Masalcı Nurse'den herkese merhaba. Bugünkü masalımız için hazır mıyız? Bugünkü masalımızın adı Periva ve Arven'in Güven Yolculuğu. Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi denizin kıyısında taş sokaklarıyla ünlü bir kasaba varmış. O kasabada iki kardeş yaşarmış. Dikkatli ve sezgili Periva ile neşeli ve saf kalpli Arven. Bir sabah anneleri onlara küçük bir görev vermiş. Çocuklar, çarşıya gidip un alın, yolda dikkatli olun. Tanımadığınız kimselere sakın ama sakın güvenmeyin. Kardeşler sevinçle yola çıkmış. Sokaklardan geçerken karşılarına iyi giyinimli, tatlı dilli bir adam çıkmış. Ve çocuklara, "Çocuklar, çarşıya gitmek yorucu olur. Benim bildiğim kısa bir yol var. Gelin sizi oradan götüreyim." Arven heyecanla ablasına bakmış. "Ne güzel olur Periva, daha hızlı gideriz," demiş. Ama Periva'nın içine bir şüphe düşmüş. Adamın gözlerinde bulanık bir gölge, dudaklarındaki gülümsemede soğuk bir titreşim hissetmiş. Adam yeniden konuşmuş. Cebinden rengarenk şekerler çıkarmış. "Bakın size ikramım var. Yolda kısa hem. Gönlünüz hoş olur." Arven tam elini uzatacakken Periva kardeşinin kolunu tutmuş. "Hayır Arven, annemizin sözünü unutma. Tanımadığımızın hediyesi güven getirmez. Hadi gidelim," demiş. Kardeşler uzaklaşınca adamın yüzü asılmış. Güzel sözlerin yerini öfke almış. O an Arven bile anlamış. Bu adam göründüğü gibi biri değilmiş. Biraz sonra aynı adamın başka çocukları kandırmaya çalıştığını görmüşler. Periva sakin bir sesle kardeşine dönmüş. Her tatlı söz iyilik taşımaz. Her gülümseyen yardımsever değildir. Onlar çarşıya gitmişler. Alışverişini yapmışlar. Dönüşte olanları kasabanın muhafızına anlatmışlar. Adamlar kısa sürede yakalanmış. Kasaba halkı çocukların uyanıklığına sevinmiş, onlara teşekkür etmiş. O akşam Arven annesinin sözlerini hatırlamış. "İyi ki seni dinlemişiz Periva. Annemiz haklıymış. Tanımadığımızın sözüne kanmamalıyız." Periva kardeşinin elini tutmuş. "Evet Arven, anne ve babamız yolumuzu koruyan bir fenerdir. Onların uyarıları bizi kötülükten sakınır. Kime güveneceğimizi ise zamanla öğreneceğiz. Büyüdükçe kalbimizle gözümüz birleşecek. O zaman gerçek yardımseveri ve samimi insanı ayırt edebileceğiz. Ve ben de biliyorum ki benim güzel yürekli minik kahramanlarım, onlar da bu masaldan öğrendi. Tanımadıklarının sözlerine kanmayacak, tatlı dillere aldanmayacaklar. Her zaman kalplerindeki ışığa ve ailelerinin uyarılarına kulak verecekler. Ben onlara tüm kalbimle güveniyorum."
Ve gökten üç elma düşmüş. Biri anne babasının sözünü dinleyen çocuklara, biri kalbiyle güvenmeyi öğrenenlere, biri de bu masalı dinleyenlere. İyi uykular.